Abi siz Sabri abinin dediğine bakmayın. Kulağına odun geldiği için ne dediğini bilmiyor. Bizim bir şeyden haberimiz yok.
Hakikaten bilmiyor abi. Hakikaten bilmiyor. Bak ben evimi filmcilere kiraya veriyorum. Acı hayat çekildi geçen sene abi bizim evde. Bunlar girdiler kanıma abi, bir şeyler yapalım. Hatta Kadir abi geldi, Kadir İnanır. Dizi için eve baktılar abi ben.
Abi ben galericiyim. Araba alıp satıyorum. İsterseniz kartımı takdim edeyim.
Ben de kuyumcuyum, kapalı çarşıda bekleriz.
Çekin lan! Oğlum! Siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz? Siz beni imtihan mı ediyorsunuz? Yoksa sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
Beyefendi, benim de kulağımda tüp var. Ee, ben pek net duyamam efendim.
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molonya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Bana bak. Hellboy. Ben öldürmeden ölmek yok ha. Anladın mı? Sakın ha. Sakın. Size beş dakika süre. Buraya döndüğümde bana abime ne olduğunu anlatacaksınız. Yoksa aklınızı alırım. Çalışın.
Aga iyi akşamlar.
İyi akşamlar aga.
Piyasanın durumu nedir dayı?
Ne?
Piyasanın durumu nasıl? Bir asker kardeşimiz var da çocuk arabada mevzusunu açtı. E malum iki aydır tık yok. Asansör düğmesi misali içine girmiş. Anlatabiliyor muyum? Hani bisiklet kiralıksa bir beş dakika binsin çocuk. Sevaptır.
Karımı satıyoruz oğlum biz. Karımı satıyoruz lan.
Tamam abi. Satmıyor musunuz?
Pezevenk mi sandın lan sen bizi?
Öğrenmiş olduk. Hayırlı akşamlar abi.
Pezevenk miyiz lan biz?
Manyak lan bu. Kafayı yemiş lan bu pezevenk değil oğlum.
Bas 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 durma.
Kabadayılık mı yapıyorsunuz lan?